Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, simit yapacağız. Sokak simidi. Öncelikle iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabıma alıyorum. Bir paket instant maya, yoksa yarım paket yaş maya da olur. Bir yemek kaşığı şeker. Şöyle mayayı biraz eritelim. Şimdi altı su bardağı un ekliyoruz. Yine de tedbirli olalım. Biraz ayırdım. iki tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Ve yoğuruyoruz. Bismillah. Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz. Güzelce özlü bir hamur olacak. Yaklaşık beş dakika. Benim bir bardak unum kaldı. beş bardak kullandım. Tam geldi hanımlar. Evet, özlü bir hamur yaptım. Şimdi bunu koyacağım, mayalanacak. Evet, hamur ele yapışmayacak. Yoğurma kabımı alıyorum. Hamur iki katı olana kadar mayalayacağız. Plastik kap ya. Ben bunu akşam yoğurdum. Sabah kalkıp yapacağım. Çocuklara sabah simit kokusuyla uyanacaklar. Şimdilik bu kadar. Devamında görüşmek üzere. Evet, hamurun mayası gelmiş. Şöyle gazını alalım.
Şimdi ben hamurumu altmış altmış bezelere ayıracağım. altmış gram altmış gram. Yani toplamda yüz yirmi gram simidim olacak. Ölçüsü olmayan, tartısı olmayan eliyle de ayarlayabilir. Yani tam bir sokak simidi yapacağız ölçüsüyle de. Evet, bezelerimi hazırladım. Şimdi şekil vermeye başlayacağız. Üstlerini örtelim, kurumasınlar. Evet. Mermerimin olmayışı böyle oluyor. Hamur kayıyor, şekil veremiyorum. Bunları böyle hazırlayacağım. Biraz yer mayası gelecek. Ondan sonra pekmeze susamı bulayıp tepsiye dizeceğim. Evet. Böyle hepsini hazırlayacağım. Evet, şöyle bu şekilde.
Evet, hepsini hazırladım. Şimdi üstlerini örtüyorum. Bir on on beş dakika bekleteceğim. Yer mayası için. Sonra pekmez ve susama bulama işine başlayacağız. Evet, yeterince mayası gelmiş. Şimdi sırasıyla pekmeze pekmeze e, yarım çay bardağı üzüm pekmezi koydum. Bir çay bardağı da su koydum. Çırptım iyice. Bir de kavrulmuş susam kendim kavurdum. Karışık yaptım. Kavrulmuş kavrulmamış. Evet, hepsini. Aslında bunu iki kişi yapsa, biri pekmeze biri susama <laughs> bandırsa daha güzel olacak. Susamlar da mis gibi kokuyor, kavrulmuş. Yani çok kolay. Dışarıdan almaktansa çocuklarınıza yapın. Kahvaltılarınıza kalabalık misafirleriniz geldiğinde, şu ara misafir kabul edemiyoruz ama okul başladığında okula yapın. Hanımlar istem istediğinde yapamayacağı şey yoktur. Bizim hanımlarımız beceriklidir. Simitlerim fırına gitmeye hazır. Simitlerim hazır. Çıtır çıtır piştiler. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. İçi de hamurlaşma yok. Şu an hala sıcak. Herkese tavsiye ediyorum. Gayet güzel oldu. Çocuklarınıza kendi ellerinizle ne yaptığınızı bilerek temiz simitler yapabilirsiniz. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.